Kardeşlerim yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Suzan'ın Ömer'e değil de Harika'ya güvenerek Ömer'i bir köşeye ikinci kez atarak Ömer'i artık tamamıyla kaybetmişti. Suzan Harika'nın yaptıklarını duyunca aralarında büyük bir gerilim artacak. Suzan Ömer'in Harika'ya zarar vermediğini öğrenir öğrenmez kendini tekrardan Ömer'e affettirecektir. Ama bu defa asla hiçbir şey kolay olmayacaktır. Ömer Suzan'ı affetmeyecektir, ona ikinci şansı tanımayacak. Asiye'ye gelirsek Doruk Asiye'nin başına gelenleri duyunca deliye dönecek ve bunu Asiye'ye yapanları öğrenir öğrenmez Berk ve Tolga'yla düşman olacak. Doruk'un iyice gözü dönecek, Tolga'ya ve Berk'e yapacağı birçok planları olacak. Bunun hesabını onlara çok ağır ödetecektir. Dizimizde çok heyecanlı sahneler görmüş olacağız. Asiye'ye bir şey olmasın diyenler videomuza yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Kardeşlerim analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.